Arkadaş seçeceksin, beraber hareket edeceksin, beraber yiyip içeceksin, oturup kalkacaksın, vakitlerini, günlerini, aylarını, zamanlarını, ömrünü geçireceksin. Nasıl bir arkadaşın olsun? La tusahib illa müminen. Mümin olsun. Meclisimizi paylaşacaksak, ortamımızı, gönlümüzü, dostluğumuzu, vakitlerimizi, ömrümüzü paylaşacaksak nasıl kimselerle paylaşmalıyız? Mümin kimselerle paylaşmalıyız. Takva sahibi kimselerle paylaşmalıyız. Arkadaşımız nasıl olursa, meşhur hadis-i şerif, فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. Siz dostlarınıza bakın, kendinizin ne olduğuna karar verirsiniz şeklindeki hadis-i şerif de buna işaret ediyor. Daha önceden bu hadis-i şerifi okumuştuk. Şimdi de bu hadis-i şerif geldi karşımıza. Dolayısıyla bizim çevremizdeki dostlarımız, oturduğumuz kalktığımız kişiler takva sahibi kimseler olmalı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tirmizi isimli eserimizde zühd konulu başlıktaki hadisi şerifleri okuyorduk. iki bin beş yüz elli beşinci hadis-i şerife geldik. Bu hadis-i şerif aynı zamanda Müslim'de de yedi bin beş yüz beşinci hadis-i şerif olarak nakledilmekte. Mikdad İbni Esved radıyallahu anh'ın yaşadığı bir olay. Ebi Ma'mer anlatıyor olayı. Kale, kâme raculun fe esnâ ala emirin minel ümerâi. Ebu Ma'mer diyor ki, bir meclisteydik, adamın birisi kalktı ve orada emirlerden bir emire övgülerde bulunmaya başladı. Fecealel Mikdad ibnül Esved, Mikdad bin Esved radıyallahu anh, sahabe-i kiramın büyüklerinden, yahsu fi vecihi turab, onun yüzüne toprak atmış o övgüde bulunan kişiye. Ve kâle emarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ve buyurmuş ki Mikdad radıyallahu anh, Efendimiz aleyhissalatü vesselam bize şunu emretti. En nahsuve fi vucuhil meddahine turabe. Böyle meddahlık yapanların, yani olur olmaz insanları övenlerin, toplum tabiriyle, amiyane tabirle yalaka şekilde birbirine hitap edenlerin yüzlerine toprak atmayı bize Resulullah Aleyhisselatü Vesselam emir buyurdu demiş ve buna bu şekilde bir muamelede bulunmuştur Mikdad bin Esved radıyallahu anh. Şimdi insanlar yüzüne karşı övülür mü, övülmez mi? Bu konuda bir hadis-i şerif daha var. O hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, yüzüne karşı övülen birisi oluyor. O övüldüğünde Efendimiz kardeşinin boynunu kestin, kopardın şeklinde bir ifadede bulunuyor. Yani o manzarayı çok da onaylamadığını gösterir bir ifade. Tabi diğer bir hadis-i şerifimiz daha var. O hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor.
Eraeyter racülü, Efendimiz'e soruyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, eraeyter racüle ya'melul amele minel hayri ve yahmeduhun nasu aleyhi. Ya Resulallah, falanca adam hayırlar işliyor, güzellikler yapıyor ve insanlar da bundan dolayı kendisine övgüde bulunuyorlar, takdir ediyorlar onu. Ne buyurursun ya Resulallah deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki tilke acilü büşral mümin. Bu müminin peşin hediyesidir buyuruyor. Müslim'de iki bin altı yüz kırk ikinci hadis-i şeriften naklediliyor bu. Dolayısıyla insan yapmış olduğu amellere karşı takdir de edilebilir mi? Takdir de edilebilir. Kendisine bu, bu şekilde teşekkür edilebilir mi? Teşekkür edilebilir. Takdir görebilir. Ama bizim okuduğumuz hadis-i şerifi de göz önünde bulundurduğumuz zaman yüzüne karşı toprak saçın buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Burada bir, bu işi sürekli insanlara yapıp insanları böyle övüp yalakalık şeklinde insanlara, emirlere, yetkili kişilere, makam sahibi kişilere böyle övgülerde bulunarak buralardan prim elde etmeye çalışıp buralardan kendisine bir takım menfaatler, maslahatlar devşirmeye çalışan insan tipleri var aslında. Bu tiplerle alakalıdır bu hadis-i şerif. Öteki hadis-i şerifimize geldiğimiz zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorulduğunda hayır işler yapan, güzellikler yapan insanın takdir edilmesine, efendim övülmesine ne buyuruyorsunuz ya Resulallah dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu onun peşin hediyesidir buyuruyor. Yani dünyadaki hediyesidir. Dünyada Allah'ın ona olan muhabbetinin, rızasının bir belirtisidir. Resulünün ona olan efendim hoşnutluğunun bir belirtisidir şeklinde o hadis-i şerifi anlıyoruz. Tabi hangi ameller bunlar? Evet, bir kimse salih amel işliyorsa, bu amelini riya için yapmıyorsa, gösteriş için yapmıyorsa, Allah rızası için yapmışsa, yapmaya çalışıp gayret ediyorsa, ister bu amel tek başına kalındığında sonradan fark edilen bir amel olsun, isterse toplum içinde yapmış olduğu bir amel olsun, insanların bildiği bir amel olsun, onun niyeti halis muhlisse, insanların onu takdir etmesi, teşekkür etmesi, gıyabında veya huzurunda ona karşı bu konuda övgüde takdirde bulunması Allah tarafından kendisine bir peşin hediye olmuş olacaktır. Dolayısıyla insanları bu şekilde kibirlenmeyeceklerini, böbürlenmeyeceklerini, yaptıkları ameli Allah rızası için yaptığını düşünüyorsak, riya için yapmadığını düşünüyorsak, kibirlenmeyeceklerini düşünüyorsak, bu şekilde olan insanlara elbette yüzlerine karşı da teşekkür etmek bizim borcumuz mudur? Takdir etmek borcumuz mudur? Borcumuzdur. Bu şekilde olan ameller, bu şekilde olan insanlar takdir, teşekkür edilebilirler. Bu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetidir, tavsiyesidir. Ama onun dışında o insan kibirlenecekse, böbürlenecekse, o ameli riya için yapıyorsa, öyle bir belirtisi varsa, riya için yaptığına dair bir belirtisi varsa veya övgü yapan kişiler bu övgüleriyle bir takım primler kazanmak, bir takım itibarlar, maslahatları gereği bir takım şeyler devşirme peşindeyse bunlar tabii ki tasvip edilmeyecektir. Bunların arasını ayırmamız gerekiyor. Bir sonraki hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten naklediliyor. iki bin beş yüz elli yedinci hadis-i şerif. Ebu Davud'da da dört bin sekiz yüz otuz ikinci hadis-i şerif bu hadis-i şerif. Arkadaşlık olarak insan kimleri arkadaş edinebilir? Onunla alakalı bize bir yol gösteriyor bu hadis-i şerif. Ve buyuruyor ki Efendimiz, La tusahib illa müminen ve la ye'kül ta'ameke illa takiyyun. Evet. Arkadaş seçeceksin, beraber hareket edeceksin, beraber yiyip içeceksin, oturup kalkacaksın, vakitlerini, günlerini, aylarını, zamanlarını, ömrünü geçireceksin. Nasıl bir arkadaşın olsun? La tusahib illa müminen. Mümin olsun. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda bir ayeti kerime var mı? Elbette var. Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tettehizu, edinmeyin, bitaneten, çevre edinmeyin. Dost çevresi, arkadaş çevresi edinmeyin. Min dunikum, sizden başka. Müminlerden başka, müminlerin olduğu meclislerden başka dost çevresi, arkadaş çevresi edinmeyin buyuruyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o ayete muvafık olarak la tusahib illa müminen, ancak mümin kişilerle arkadaşlık yap. Ve la ye'kül ta'ameke, yemeğini yemesin illa takiyyün, takva sahibi kimse. Yemeğini yemesin ne? Yani seninle oturup kalkmasın, senin evine girip çıkmasın, senin meclisinde bulunmasın. Meclisimizi paylaşacaksak, ortamımızı, gönlümüzü, dostluğumuzu, vakitlerimizi, ömrümüzü paylaşacaksak nasıl kimselerle paylaşmalıyız? Mümin kimselerle paylaşmalıyız. Takva sahibi kimselerle paylaşmalıyız. Arkadaşımız nasıl olursa, meşhur hadis-i şerif, فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. Siz dostlarınıza bakın, kendinizin ne olduğuna karar verirsiniz şeklindeki hadis-i şerif de buna işaret ediyor. Daha önceden bu hadis-i şerifi okumuştuk. Şimdi de bu hadis-i şerif geldi karşımıza. Dolayısıyla bizim çevremizdeki dostlarımız, oturduğumuz kalktığımız kişiler takva sahibi kimseler olmalı. Sade abid değil, takva sahibi, gıybetine, dedikoduna, dedikodusuna, ahlakına dikkat etmeli. Namazına, ibadetine dikkat etmeli. Böyle kimseler olursa, ehli zikirle, ehli salatla, ehli ibadetle oturup kalkarsak, ahlak sahibi kimselerle oturup kalkarsak onlardan öğreneceğimiz çok şeyler olur. Ama aksi insanlarla oturup kalkarsak o zaman onlar sebebiyle kaybedeceğimiz çok şeyler olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tavsiyesi hepimiz için geçerli. Hocası için de geçerli, talebesi için de geçerli, bütün müminler için geçerli. Hoca olan kimsenin de yanlış alışkanlıkları olan eski arkadaşları olabilir mi? Eskiden kalma arkadaşları olabilir. Onlarla olan ilişkilerini, irtibatlarını çok daha dikkatli bir şekilde düzenlemesi lazım. Bu konularda iman konusunda, namaz konusunda eksiği olan kimselerle arkadaşlıklarımız onları kazanma niyetiyle olur ve gidişat da o niyeti tasdik ediyorsa, o niyetin gerçekleşebildiğini gösteriyorsa devam etmelidir. Onun dışında bunları sınırlandırmamız gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi ve ayeti kerimenin bize buyruğu neticesinde böyle hareket etmemiz gerekiyor.
Bir sonraki hadis-i şerif iki bin beş yüz elli sekizinci hadisi şerif. Bu hadis-i şerif Hakim'de de dördüncü ciltte altı yüz elli birinci sayfada geçen bir hadis-i şeriftir. Enes radıyallahu anh'ten naklediliyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, Enes bin Malik naklediyor aleyhissalatü vesselam, İzâ erâdallâhu bi abdihil hayra. Allah kulu hakkında hayır murad ediyor, iyilik murad ediyor. Böyle murad ettiği zaman Mevlamız accere lehul ukubete fid dünya. Dünyada ona yapmış olduğu hataların, kusurların, eksiklerin cezasını, karşılığını dünyada verir ona. Peşin peşin verir. Ahirete bırakmaz, ertelemez. Dünyada vereyim, yapmış olduğu hataların, kusurların neticesini dünyada çeksin çekeceğini, ahirete pirupak tertemiz bir şekilde gelsin diye Allah Celle Celaluhu onun için dünyada verir bu karşılıkları. Bu nedir? Allah'ın kulu için hayır murad etmesidir. Evet. Böyle isek Allah bizim için hayır murad ediyor demektir. Allah Celle Celaluhu, sevgili Allah'ımız zaman zaman bize musibetler, belalar, imtihanlar verdiğinde bu nedir? Mevlamızın bizim için hayır murad ettiğinin bir göstergesidir. Onlar için Allah'a elbette hamd edeceğiz. Allah'ımız Celle Celaluhu o imtihanlarımızı, o musibetleri, belaları hayırlı bir şekilde geçirebilmeyi, kazanabilmeyi bizlere ikram eylesin. Bu bizim, bu bizim için hayır murad edildiğini düzeltelim. Bu bizim için hayır murad edildiğinin bir göstergesidir. Ama ve izâ erâde bi abdihi şerra. Bir kul için Allah şer murad ediyor. Emseke anhu bi zembihi. Günahlarını tutar, karşılıklarını tutar. Ne zamana kadar tutar? Hatta yuvafiye bihi yevmel kıyamet. Kıyamet günü onların karşılığını vereceği ana dek onun günahlarına karşılık vermez. Zulümler, haksızlıklar, değil mi? Bunların karşılığını eğer dünyada görmüyorsa insan, o zaman kendisinden şüphe etmeli. Allah benim için şer murad ediyor ki bunların karşılığını ahirette verecek. Tam tersine insan şunu yapıyor. Allah benim için bir musibet, bela vermiyorsa, yapmış olduğum zulümlerin, haksızlıkların karşılığında bir şey vermiyorsa demek ki ben zalim değilim, haksızlık yapmadım, kimsenin hakkına girmedim, yanlış bir şey yapmadım şeklinde kendisini yorumlayabiliyor. Ama bu hadis-i şerif bize öyle söylemiyor. Bu hadis-i şerif yapmış olduğumuz hatalar, kusurlar varsa onların bela ve musibetleri geliyorsa peşinden Allah'ın bize hayır muradıdır. Ama insanlar bizi zalim olarak, haksızlık yapan kişiler olarak görüyorsa ve karşılığında bela ve musibetler de gelmiyorsa Allah'ın bizim için şer murad ettiğinin ve bu şerrin de ahirette karşımıza çıkacağının bir belirtisi olabilir.
Bunu bu belirtiden dolayı dikkat etmemiz gereken bir husus olduğunu altını çiziyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama zulmü çok zahir olan insanlar vardır, değil mi? Bugün mesela Suriye'nin başında Beşar Esed vardı. Orada yıllarca insanlara zulmetti. Öldürdükleri, sürdükleri, hapsettikleri, hapiste kaybolanlar, zulmedilen nice insanlar var. E şimdi Allah Celle Celaluhu bunun karşılığını ona verecek mi? Elbette verecek. Ama insanlar onun zulmü konusunda ittifak halindeler. Yani herhangi bir şüphe, tereddüt yok zalim olduğu hakkında. Kendisinin bile muhtemelen şüphesi olmayabilir. Ne zaman verecek? İşte emseke anhu bizenbihi hatta yuvafe bihi yevmel kıyamet. Kıyamet gününü erteleyebilir mi Mevla? Erteleyebilir. Çünkü o kadar zulmün karşılığı dünyada belki dünya hayatı şartları açısından verilemeyebilir. Allah Celle Celaluhu irade ederse elbette verir. Ama adetullah gereği dünyanın kendi şartları değerlendirildiğinde ahirete Mevlamız Celle Celaluhu bu hadis-i şerif çerçevesinde saklamış olabilir mi? Olabilir. Böyle zalimlerin cezalarının ahirete saklandığını zaman zaman veyahut birçok defa görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Bir sonraki hadis-i şerif iki bin beş yüz elli dokuzuncu hadis-i şerif, İbn-i Mace'de dört bin otuz birinci hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki inne izamel cezai ma'a izamil bela. Mükafatın büyüğü musibetin büyüğünedir. Büyük musibet varsa orada büyük mükafat vardır. Fe innallaha iza ahabbe kavmen, Allah'ımız Celle Celaluhu bir kavmi, toplumu veya bireyi sevdiği zaman ibtelahum, onu imtihan edecektir elbette. Sevdik bunu imtihan etmeyeceğiz olur mu? Olmaz. Sevilen kişi daha çok imtihana maruz kalabilir. Femen raziye, e, Allah Celle Celaluhu sevdi ve imtihan etti. Sevdi, imtihan etti, imtihan etti, kesin kazanacağız diye bir şey var mı? Elbet yok. Mevla'nın sevgisinden bir kırıntı elde etmişiz. Mevlamız Celle Celaluhu o sevgiyi, muhabbeti artırmak için bizi birazcık daha deniyor. Denemeden geçirecek. Femen raziye felehur rıza. Kim teslim olursa, razı olursa, isyan etmezse, Ya Rabbi sen böyle uygun gördüysen ben de razıyım deyip ona göre o imtihan çerçevesinde Mevlamızın razı olacağı şekilde mücadelesini sürdürmeye çalışırsa felehur rıza. Ondan razı olurum buyuruyor. Değil mi? Az önce sevmişti. Şimdi muhabbet makamındaydı. Şimdi rıza makamı. Yani rızasını ona ikram eder. Sevme üzerine bir de ben o kulumdan razıyım. Şimdi anne baba evladını sever mi? Sever. Ama rızası daha üst makamdır değil mi? Anne baba bütün evlatlarını sever. Ama ben bu evladımdan razıyım diyorsa sevgi üzerinde ilave bir de rıza vardır orada. Bunun yaptıkları beni memnun ediyor manasını içerecektir. Mevlamız Celle Celaluhu da aynı şekilde kulunu sever ama rıza, razı olması, rıza makamı daha üstün bir makam olacaktır. Onu ikram eder. Ve men sahita, kim o imtihanı gerektiği gibi karşılayıp mücadelesini Mevla'nın rızasına uygun şekilde yapmazsa Felehus sahatu veya suhtu. Mevla da onun karşılığında ona maalesef cezasını verecektir. O mükafattan istifade edemeyecektir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.